Hasar aldı. Oturulamaz hale gelen binanın kolonlarında meydana gelen çatlaklar böyle görüntülendi.
Abi Mehmet abi. Mehmet abi harç marş demeyin. Bırakın en, kö- en kötüsünü söylesinler. Yok yok yok. Gerekirse de burada oturulmaz desin, gerekeni yapsın. Burayı bize satan belediye.
Bu görüntülere rağmen A K P'li Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu depremzedeleri arayarak binaya girmelerini istedi.
Siz diyorsunuz ki buradaki bu insanlara girin oturun az kusurlu diyorsunuz.
Beni dinliyor musun?
Evet dinliyorum.
Bak derdini söylüyorsun, dinlemesini de bil.
Tamam dinliyorum başkanım.
Sen mühendis değilsen, mühendisin işine karışma.
Heh.
Seni kanı bir dediğin senin otuz yıllık mühendis başkan yardımcısı.
Biliyorum, biliyorum başkanım, biliyorum.
Tahmazoğlu depremzedeyi azarladı.
Mesleğin olmadığı halde çatır çatır geçip daha bana laf sayıyorsun.
Başkanım ben burada yaşıyorum, ben, ben burada yaşıyorum, ha burada oturuyorum.
Oturuyorsan hududunu bil.
Ya ben hududumu biliyorum başkanım. Ben size bir ahlaksız bir şeyde bulunmadım. Ben sadece burada oturulmayacağını söylüyorum. Burada kimse gelip oturamaz başkanım. Binamız yan yatmış diyorum ben size.
Sen oturmak istemiyorsan bana bak bana. Onunla oturup oturmayacağına karar verecek olan sen değilsin. Mühendis.
Siz mi, siz mi karar vereceksiniz başkanım buna?
A K P'li Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu bununla da kalmadı. Hasip Türkmen adlı depremzededen şikayetçi oldu. Depremzede akşam saatlerinde kaldığı çadırdan apar topar gözaltına alındı. Avukatların devreye girmesiyle Türkmen savcılıktan serbest bırakıldı. Avukatlar daha sonra konuya ilişkin açıklama yaptı.
Depremzede bir vatandaşın evine girebilecek bir pozisyonu yokken ve e, daha sonra sunulacak kayıtlardan da görüleceği üzere binası ciddi anlamda hasarlıyken müvekkili o eve tıkmak istemek en basit tabiriyle acımasızlıktır. E, neticede müvekkil şu an serbest bırakıldı. Kendisi de durumu anlatsın. E, biz bu konunun takipçisi olacağız. Biz de aynı şekilde müvekkilin haksız olarak gözaltına alındığı iddiasıyla belediye başkanından şikayetçi olduk.
Şahinbey Belediye Meclisi üyesi Hasan Şencan da belediye başkanının şikayetiyle depremzedenin gözaltına alınmasına tepki gösterdi.
Reva mıdır yani bu insanları bu soğukta, bu travmada, bu deprem travmasında bu karakolların önüne sürüklemek?